İyi pazarlar, iyi hafta sonları. Güzel bir İzmir pazarındayız. Hava bugün itibariyle biraz rüzgarlı olsa da açtı. Denizi çok net görebiliyoruz. Güneşin ışıkları bizi ısıtmaya başladı. Neden hiçbir şey eskisi gibi değil? Videonun başlığına da bu ifadeyi koydum. Mevsimler bile sanki eskisi gibi değil. Yani Nisan ayında Türkiye'nin pek çok yerinde kar yağışı var. Artık mevsimler daha sonraki aylara doğru kaymaya başladı. Yani yaz Ekim'e doğru kaymaya başladı. Kış da bahara doğru kaymaya başladı. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Buna neler dahil? Vallahi ben bilgisayarda hala eski oyunları oynuyorum. Eski müzikleri dinliyorum. Eski filmleri seyrediyorum. Hatta eski yazarları okuyorum. Yeni olan hiçbir şeyi tüketmeye hevesli değilim. Ne bir yeni dizi, ne bir yeni film eskiler kadar beni çekiyor. Bunda tabii yaş almış olmanın da verdiği bir şey var. Geçmişe özlem, o çocukluk, gençlik yıllarına özlem var. Onun dışında hayat kalitesinin düşmesiyle birlikte pek çok şeyin de kalitesi düştü. Buna sanat da dahil, buna saatler de dahil. Yani maalesef hiçbir şey eskisi gibi değil derken saatleri de bunun dışında tutamıyorum. Retro vintage saatlere olan özlemim de biraz bundan kaynaklanıyor açıkçası. Güneş gözlerimi alıyor, arada gözlerimi kısıyorum, umarım sizi rahatsız etmez. Geçtiğimiz hafta içinde İsviçre Cenevre'de Watches and Wonders fuarı vardı. Yani 2025'in işte en sükse yaratacak saatleri, en yeni modelleri tanıtıldı. Bu fuarda daha çok işte 100 bin TL'lerin üzerinde milyon TL'lik saatler ve markalar var. Fakat onlara da baktığımda hiçbiri akrep ve yelkovanı yeniden icat etmemiş. Gördüğüm kadarıyla bir kısmı kadranıyla oynamış, bir kısmı bileziğiyle oynamış, bir kısmı saatin çapını büyütmüş, bir kısmı geçmişe atıfta bulunan modeller üretmiş. Şimdi Casio bunların içinde nerede? Casio bunların içinde zamansız olan saatler arasında. Herhalde herkesin sevdiği saatler diyebiliriz. Her zaman alınacak saatler diyebiliriz. Kolunuza taktığınızda hiçbir zaman sırıtmayacak saatler diyebiliriz. Bugün ben de Casio'nun yine böyle dijital, zamansız, Bilekte gösterişsiz ama dikkat çeken bir saatini size tanıtacağım. Bu saatle ilgili olarak kutu açılışını ve diğer teknik detayları kapalı bir mekanda çekip sizlere daha iyi ses ve ayrıntılar vermek istiyorum. Evet, saate geçersek saatimiz basit eski bir Casio kutusunda geldi. Şöyle beyaz bir kartondan kapağı var. Ondan sonra böyle plastik beyaz ve siyah bir üzerinde Casio logosu olan kutuyla birlikte geliyor. Saati şöyle kutusunu açtığımızda saatimiz direkt ortaya çıkıyor. Şöyle yapışkanını da alayım. Şöyle saati size göstereyim arkadaşlar. Şöyle kutudan çıkartayım. Ops, evet. Bir telefon mesajı. Ben bu saati 28 Mayıs 2024'te Kosovalı saatten almışım. Yaklaştırıp saatimizin modeli A700W-1ADF arkadaşlar. Casio'nun klasik eski Şimdi kısaca saatten bahsedeyim size arkadaşlar. Bu saat Casio'nun vintage koleksiyonundan bir saat. Süper ince bir gövdeye sahip. Detayları gösteririm ama 6 milim sadece kalınlığında bir gövdesi var. Su geçirmez bir saat. Fakat su geçirmezlik bu tarz saatlerle hani direkt denize havuza girin diyemem ama su sıçramalarına, yağmura vesaire karşı rahatlıkla kullanabilirsiniz bu saati. Bunun dışında LED arka ışığı var. Bu arka ışığı sarı arkadaşlar. Onu da bir şekilde akşam görüntüsünü ya da karanlık bir ortamdaki görüntüsünü paylaşırım sizinle. Günlük alarma sahip. Paslanmaz çelik kordonu var. Saatin kasası paslanmaz çelik değil. Gövde ve çerçeve malzemesi silikon. Yaklaşık 37,5 mm çapında bir yüksekliğe ve 35,5 mm çapında bir genişliği var saatin. Ayarlanabilir bir tokaya sahip. Onu da şöyle göstereyim size. Şuradaki kısmı kaldırarak ileri geri hareket ettirerek bileğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. <coughs> Saat ayrıca mineral cama sahip. 1/100 saniye hassasiyetli bir kronometresi var. Günlük alarmı, saat başı sinyalleri var. Otomatik takvimi var. Şubat ayı için 28 gün sayan. 4 yılda bir 29 otomatik olarak bunu yapabiliyor. Hassasiyeti aylık artı eksi 30 saniye civarında. 12 ve 24 saatlik dilimleri var. Normal saat işlevleri onun dışında saat, dakika, saniye, öğleden sonra tarih ve gün. Hatta ben bunların bir kısmını size göstermeye çalışayım. Şöyle. Şu sol üstteki düğme gördüğünüz gibi belki fark ediliyor. Işık düğmesi. Şuradaki düğmeye basarak sol alttaki 24 saatlik alarma geçebiliyorsunuz. Burada kronometre. Burada artık saat ayar moduna geçiyor. Şundan basıp buradan saat hangisi yanıp sönüyorsa onun üstünden ayarınızı yapabiliyorsunuz. Şuna bastığınızda sol üstte saati ayarlamak gerekiyor. Bu saat ayarlı değildi. Ben şu an günün saatine göre bir bakayım, ayarlayayım. 13.41, 13 Nisan Pazar. Hemen şuradan saati ayarlayalım. 7, 13. Şuna tekrar basalım. Şöyle bir kez daha bastık. Şuradan da şimdi saatin tekrar 41'e getirelim. 42 oldu bu arada.
42. Evet. Şimdi bir kez daha buna bastık. Bu sefer 3. aydayız diyor ama biz 4. aydayız. Ayın 23'ü diyor ama şu anda ayın 13'ü. Evet. Şimdi tekrar bastığımızda gün Saturday ve Sunday olarak bunu ayarladık. Böylece gördüğünüz üzere saatin doğru ayarında yapmış olduk. Şimdi saati bir bileğimde size göstereyim. Saati söylediğim gibi 28 Mayıs 2024 tarihinde satın aldım. Bu tarihte saati Pazarama web sitesi üstünden Kosovalı saat firmasından 2049 TL'ye satın almışım. Saatin şu anki en düşük fiyatını araştırdığımda ise bunu da videoya ekleyeceğim. N11 web sitesi üstünde Ceren Saat'te 2219 liraya bu saati bulabiliyoruz arkadaşlar. Bu saatler bilekte ince, zarif ve çok şık görünen ve benim bu geçmişe olan özlemimi de gidermemi sağlayan vintage Casio modellerinden biri. Bu tarz saatlerden bir tane daha var almak istediğim. Onu da aldığımda ilerleyen günlerde size tanıtımını yaparım. Arkadaşlar, bu haftaki videoyu böyle çok uzun tutmak istemiyorum. Geçtiğimiz haftaki videonun uzun olmasından dolayı sıkılan arkadaşlar oldu. Bu hafta biraz daha saatin detaylarına yer verdiğim bir video olacak. Saatle ilgili fikirlerinizi, görüşlerinizi, eleştirilerinizi, video ile ilgili düşüncelerim, geçmişe olan bu özlemle ilgili sizin duygularınız, bunları benimle paylaşabilirsiniz. Ben her zaman olduğu gibi tüm yorumları okuyup cevaplamaya gayret ediyorum. 1000 aboneyi geçmemizle birlikte işte süper teşekkür ve katıl da aktif oldu. Değer görürseniz, takdir ederseniz, destek olmak isterseniz o kanallardan da bana bir şekilde destek olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu haftada izlediğiniz için. Ailelerinize selamlarımı, saygılarımı, sizlere ise sevgilerimi gönderiyorum. Tekrar haftaya başka bir saatte görüşmek üzere. İyi pazarlar.